Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar uzun zamandır e, üzerinde çalışmalarımızı yürütmüş olduğumuz bir mobil uygulamayı sizlere göstereceğim ve bu mobil uygulama sayesinde nasıl internet kazanabileceğinizi, Google Play kodu alabileceğinizi ve kendi e, I B A N'ınıza ve hesap numaranıza nakit bir şekilde para yatırabileceğinizi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle hemen videoya geçelim. Yapmanız gerekenler arkadaşlar, ben sizlere açıklama kısmında bir link bırakacağım. Açıklama kısmından linke basarak da mobil uygulama indirebilirsiniz. Ya da Google Play'e gelerek arkadaşlar arama kısmına şöyle çıkalım buradan arkadaşlar. Arama kısmına geliyorsunuz hemen. Arama kısmına şöyle kelime cüzdanı yazıyoruz. Kelime cüzdanı yazdıktan sonra arkadaşlar şöyle çıkıyor, hemen karşımıza tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada kelime cüzdanı bulunmakta. Zaten uygulamamız görmüş olduğunuz gibi logosu falan bu arkadaşlar. Ben bunun linkini sizlere açıklama kısmında bırakacağım. Uygulamayı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı yükledikten sonra buradan hemen oyna diyeceksiniz. Oyna diyelim arkadaşlar. Bu oyunumuzun açılmasını bekleyelim hemen. Oyunumuz açıldı şimdi arkadaşlar. Şöyle sizlere kısaca ben bunun bir ana sayfasını falan tanıtayım. Sonra da sizlere nasıl giriş yapabileceğinizi, nasıl hesap oluşturabileceğinizi sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada liderlik tablosu bulunmakta. Liderlik tablosunda birinci, ikinci ve üçüncü arkadaşlarımıza bir ödül vermeyi düşünüyoruz. Şu anlık bunları daha eklemedik. Ee, bunları en yakın sürede arkadaşlar ekleyeceğiz. Çok yeni bir güncelleme göndereceğiz. Bir hafta içerisinde güzel bir güncelleme göndereceğiz. Uygulamayı neredeyse e, çok güzel bir şekilde yenileyeceğiz arkadaşlar. Bunu önceden paylaşmamızın nedeni arkadaşlar sizin şimdiden bu oyunu oynayıp puan kazanmanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle bakın şimdiden oynayın arkadaşlar. Puan kazanmaya başlayın çünkü bu stoklar yenilendiğinde alışveriş kısmı, sepet kısmı stokları yenilendiği vakit çoğu arkadaş pişman olacak puan toplamadığı için. Şimdi arkadaşlar sizlere ben bir ayarlar kısmını göstermek istiyorum. Ayarlar kısmında ses, müzik kısmı bulunmakta. Bunu açıp kapatıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin sesi kapattığınız vakit oyun oyna kısmına basıyorsunuz. Oyun oyna kısmına bastığınız vakit sizleri müzik karşılamıyor. Ama eğer buradaki sesi açarsanız arkadaşlar oyun oyna kısmına tıkladığınız vakit bakın görmüş olduğunuz gibi arkada bir müzik sesi bulunmakta. Hemen çıkayım, müzik sesini ben kapatayım arkadaşlar. Şimdi siz örneğin e, para çekeceksiniz arkadaşlar. Nasıl para çekeceğinizi ilk önce size göstereyim. Sonra nasıl puan kazanabileceğinizi sizlere gösteririm. Ayrıca günlük çark hakkını gösterebilseydim gösteririm arkadaşlar. Şu an bizim dört saatimiz var. Yani beş saatte bir bu günlük çark hakkını çevireceksiniz. Şöyle para çekebilmek için arkadaşlar burada ayarlar simgesi bulunmakta. Şöyle ayarlar simgesine tıklıyorsunuz. Ayarlar simgesine tıkladıktan sonra profilimi görüntüle diyor. Hemen profilimi görüntüle kısmına tıklıyorsunuz. Profilimi görüntüle kısmına tıkladıktan sonra arkadaşlar burada referans kodum var diye bir kısım bulunmakta. Referans kodum var kısmında kendi referans kodunuzu paylaşarak siz yirmi beş altın kazanıyorsunuz. Davet etmiş olduğunuz kişi de yirmi beş altın kazanmış oluyor sizin referans kodunuzda. Bunun için referans koduyla arkadaşlar paylaşarak puan kazanıyorsunuz, altın kazanıyorsunuz. Şöyle para çekme kısmında da arkadaşlar Give us E, farklı bir şey yazmışız arkadaşlar. İngilizce kelimeleri de bir türlü okuyamıyorum zaten. Burada çekim talebi diyor arkadaşlar. Hemen çekim talebi yazan yere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bizde hata verdi. Hata vermesinin nedeni bizim e, paramızın beş bini geçmiş olması lazım. beş bini geçtikten sonra burada ödeme talebi kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin Papara numaranızı mı gireceksiniz? Hemen Papara numaranızı giriyorsunuz. I B A N'ınızı mı gireceksiniz? Hemen I B A N'ınızı giriyorsunuz arkadaşlar. Şu an Google Play kodu ve e, bir daha daha çok kod ekleyeceğiz arkadaşlar. Daha eklemedik. Dediğim gibi bunun için arkadaşlar erkenden bence puan kasmaya başlayın. Şimdiden e, oyunu oynamaya başlayın. Size oyunun da mantığını kısaca bir göstereyim arkadaşlar. Zaten oyun oyna kısmına geldiğinde çoğu kişi bence bu oyunu oynamasını biliyordur ve çoğu kişi de bu oyunu oynamıştır. Burada arkadaşlar ekstradan ampul işareti falan bulunmakta. Burada bulamadığınız kelimeleri direkt burada gösteriyor arkadaşlar tıkladığınız vakit. Bu şekilde level atlıyorsunuz. Her level atladığınızda sizlere belli bir puan veriyor. Ve bu puanlar arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen hesabınıza geliyor. Bu günlük çarktan da sizlere bahsettim zaten arkadaşlar. Dediğim gibi beş saatte bir çark çeviriyorsunuz. Şöyle çarkı gösteremiyorum arkadaşlar. Çarkta elli bin puandan elli puana kadar bulunmakta arkadaşlar. Örneğin siz çark üzerinden bir defa çarkı çevirdiğiniz, çarkı çevirdiğiniz vakit sizlere elli bin puan verse beş yüz T L gibi bir çekim yapmış olacaksınız arkadaşlar. Bunun için çark hakkını zaten beş saatte bir yaptık. Normalde e, her seferinde çevirme gibi bir hak ekleyecektik. Ama e, daha yüksek skorlar ekleyip süreyi biraz uzattık arkadaşlar. E, şöyle liderlik tablosu arkadaşlar, dediğim gibi şu anlık herhangi bir şey eklemedik. bir, ikinci ve üçüncüye ödüller tanımlayacağız bu liderlik tablosunda. Bu bir ve iki, üçüncü kişiler ödül kazanmış olacak. Uygulamamız bu arkadaşlar. Ben uygulamanın linkini sizlere açıklama kısmında bırakırım. Dediğim gibi sizler de uygulamaya arkadaşlarınızı davet ederek bu uygulama üzerinden para kazanabilir. İsterseniz Google Play kodu alabilir. Ya da istediğiniz arkadaşlar her türlü hediye çekini zaten uygulamaya en yakın sürede ekleyeceğiz. A yüz bir, BİM, Migros hediye çeki ya Trendyol birçok hediye çeki zaten site üzerinden arkadaşlar paylaşacağız. Siz de şimdiden bence bu site üzerinden puan kazanmaya başlayın. Sonradan pişman olmayın. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.